Kader örmüş ağlarını İstanbul yazında. Düşürmüşsün papucunu gece yarısında. Seve seve yürüdün yolları. Bir de bakmışsın kalbin ışıklar altında. Aşk oyun bozan mısın?
Vay be. Fanlarıma bak ne güzel yapmışlar ya.
Ne fanları aşkım? Kimin yaptırdığını anlamadın mı?
Yani işte kim yaptırmış ya? Annem mi yaptırmış?
Suzan ve Selin Production gururla sunar. Dua et aşkım, hala seni istiyor ikisi de.
Lan helal olsun be, böyle içim bir hoş oldu benim ha. Ama herkes öğrensin abicim. Tolga Tuna'dan vazgeçmek öyle kolay değildir.
Aşk oyun bozan mısın? Beni arar mısın?
İnsan işin içindeyken anlamıyor da.
Oluyorum bak burada.
Biz bayağı iyi çift olmuşuz ya.
Bozan mısın? Beni yorar mısın? Bir yıldız gibi doğuyorum az sonra.
Vay be.
Ay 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 Allah'ım ya. Çok güzel, yemin ederim camı pencereyi açıp analar neler doğuruyor diye bağırasım var ya. Of, nasıl yok? Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ay.
Anasını kuzusu gel buraya, gel buraya.
<laughs> Ya ne yavaş.
İçime satasım var, iyi ki doğurmuşum.
Yavaş.
İyi ki hepsini doğurmuşum Allah'ım. Dur azıcık daha bakayım şundan ya.
Bak bak. Ay al. Abi.
Aman.
Hoş geldin.
Niye kapattınız onu?
Ne te- telefon bir şey yoktu annem, bitmiş. Şey e, izletti bana Asya. Kedi videosu, yavru kedi. Çok seviyorum ya ben. İzleyeceğim, izlesene abine.
Anne, gördüm o videoyu.
Hı hı.
Hani yoktu o adam?
Yok zaten abi. Eski görüntüler bunlar. Gizlice yayınlamışlar. Değil mi abla?
Olmayacak yani.
Olmayacak. Başta ben karşı çıkarım zaten böyle bir şey. Şimdi şu basın toplantısı da olacak. Hatta Selçuk Bey de gelecek. Bahri Bey sağ olsun önceden her şeyi ayarlamış. Canlı yayın da olacak. Ha? Evet.
İyi. Tamam ben odamdayım o zaman. Siz keyfinize bakın.
Allah.
Allah Allah.
Ay şükürler olsun ya Rabbim ya. Vallahi abiniz pamuk prens gibi bir şey oldu.
Duy da inanma.
Ya vallahi öyle ya. O ilaç, o kadın doktor çok iyi geldi ona. Yemin ederim şu abuk subuk şeyler yapıp kudurtmayın şunu. Gözünüzü seveyim ya.
Yok yok anneciğim ya. Hayır. Her şey yoluna girecek.
Olacak olacak inşallah inşallah.
Güzel olacak. Sen merak etme.
Gel buraya. Ya sen de gel ya. Sen de gel.
Ya canım kardeşim, acaba diyorum gündüz gözüyle mi şey yapsak?
Kardeşim ben bu gece rahat bir uyku istiyorum, anladın mı? Ben bunu bu gece halledeceğim. Bu gece Asya'nın ağzından seni affettim cümlesini duyacağım, tamam mı?
Oğlum kızın abisi manyak manyak. Bak ben korkuyorum abiciğim. Ben canımı seviyorum ya.
Lan senin ben kalıbına tüküreyim hemen. Sen korkuyor musun kardeşim? Sen arabada otur, tamam? Sen istirahat et. Ben kendim hallederim bu işi.
Konumuz bu mu kardeşim yani?
Mesaj atacağım.
Oh oh fanlar yine delirmiş. Çoğu hala Tolga'nın olacağını sanıyor.
Kim başının altından çıktı sence bu? Nesrin mi yoksa Suzan mı? O Nesrin çok çıkıntı bir tip ama bence... Suzan yaptı bence. Çok anasının gözü o.
Aa, manyağa bak.
Ne oldu be?
Abla ma manyağa bak. Manyağa bak. Ah. Tolga Efendi görüşmemiz lazım diyor.
Ah, oldu paşam yaz. Allah.
Dur.
Gördüm mesajı. Cevap yazıyor.
Oğlum bak gecenin on birde bizim burada ne işimiz var gözünü seveyim ya. Bak bu manyak bizi burada kes kesin ruhu duymaz.
Hakan, bak Hakan. Hakan. Sus. Beni germe şu an, tamam? Sus. Ben halledeceğim. Bir şey olmayacak. Mesaj geldi, dur.
Seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Söyleyeceklerimi yüzüne söyledim. Bir daha beni arama.
Heh. Tamam tamam gidelim hadi. Hadi gidelim ya. Gidelim.
Cevap yazacağım.
Yazma yazma. Yazma lan.
Sokağınızdayım. Evinize geliyorum.
Ya ne evine git, evine gitme. Oğlum adam manyak diyorum.
<gasps> Yok canım daha neler. Şaka yapıyor herhalde.
Öyle diyelim. Niye şaka yapıyor ki? Öyle şaka mı olur? Manyak mı bu herif?
Ya sarhoşsa? Ya değilse? Dur ben bir arayacağım. <clears throat>
Alo.
Bana bak. Sen bir de utanmadan bana şaka mı yapıyorsun?
Ben şaka falan yapmıyorum Asya. Şu anda ahşap bir evin önündeyim. Karşısında hatta yeşil bir apartman var. Onun yanında biraz boyası bozuk bir apartman var. Tam onun önündeyim şu an.
Ha.
Abim evde. Abim evde vallahi seni öldürür. Zaten şu an yeryüzünde onun tek sinir olduğu insan sensin. Parçalar seni canına. Evet. Okur canına. Evet.
Ben zaten ondan da özür dilemeye geliyorum Asya, tamam? Merak etme.
Sakın. Bak sakın kapıya falan vurma. He. Abime kalmaz ben öldürürüm seni.
Asya, ben kapıya vurmak üzereyim. Hazır ol, tamam?
Abla geliyor. Geliyor manyak geliyor. Kız geliyor. Geliyor.
O ne lan? Kim var orada?
Ne oluyor Kerim?
Aklını mı yedin ya?
Ya Asya ne yapayım? Daha fazla bu vicdan azabıyla duramadım.
Başlatma vicdan azabına, ne yapayım yanda?
Ne oldu kız?
Ha, su alıyordum ben, şeyleri devirdim.
Oh, nasıl oh.
Ne?
Nasıl fırladım yataktan bilmiyorum.
Ondan biraz ses çıktı ama biraz sanki.
Kızım evi aşağı indi sandım.
Yok ya, o kadar çıkmadı. Başkası duyardı ya. Başka o kadar çıksa.
Tam zaten işte abin sana baskı yapıyordur diye korkuyorum. Ben ona da anlatacağım gel.
Hayır, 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 hayır. hayır. Ya sana ne benden ya? Senden yardım isteyen mi oldu?
Ne oluyor? Ne yok?
Gel buraya tamam konuş.
Nereye gidiyoruz Asya? Asya nereye gidiyoruz Allah aşkına?
Ne oluyor? Ne oluyor? Kim var orada? Ay bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ay. Ne oluyor?
Oha anne ya.
Ne oluyor?
Bir şey yok. Su alıyordum, şeyleri devirdim. Onların adını bilmiyorum. Spatula mı cezve mi ne bir şeyleri devir vermiş.
Ben hırsız mırsız zannettim.
Anne sakin ol, bir şey yokmuş.
Yeter ya, yeter bak. Bıktım artık senden. Bıktım ya. Bela mısın sen ya? Bela mısın sen?
Ben bela olmaya gelmedim. Ben açtığım belaları kapatmaya geldim bugün, tamam mı? Yeter ya. Böyle gizli saklı iş yapmaya gerek yok. Çağır abini hadi.
Ne?
Abini çağır gelsin konuş. Sen bak bir dur, sakin ol. Beni stres yapma şu an. Ben her şeyi anlatmaya geldim. Panik yapma benim. Abini çağır. Annem ha. Kim varsa gelsin anlatacağım her şeyi.
Sen benim abimi tanımıyor musun ya? Benim abim şu an bizi burada bu saatte görse ne yapar sen biliyor musun?
Ya ama sen de bak ama artık ha Asya. Beni iyice çamur oğlanı yaptınız ha. Lütfen. Ben erkek adamım ya. Abin gelsin buraya erkek erkek konuşacağız. Sen niye bu kadar stres oluyorsun? Ben anlaşırım abinle senin. Abini çağırır mısın lütfen? Hadi.
Kadir! Annem!
Ne oldu? Allah seni kahretsin.
Anne, hırsız var.
Annem!
Yok kedidir o ya. Ki kedi şey yapmış belli.
Başlatma kedine. Git terliklerimi getir. Anne, sen de çifteyi kap gel.
Annem! İşte.
Hadi.
Çifteli mi? Çifteli ne ya? Çifteli ne ya? Tüfek mi? Tüfek. Tüfek.
Tüfeği. Abi tüfeği var.
Allah'ım.
Terliksiz şey yapma sakın dur.
Bu ya.
Al al.
Yetti ya, yetti bana yaptıkların. Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Var ya gerçekten.
Bir de gülüyorsun.
İnanılmaz yani şu an. Neye gülüyor oğlum? Ben sinirim bozuldu şu an. Yani bizi buraya niye soktun? Bahçede yakalansaydık bir açıklama yapardık ama şu an burada normal bir abi bak. Senin manyak abinden bahsetmiyorum bile. Normal abi vurur bizi şu an. Anladın mı? Öyle bir durum şu an bu.
Kim var orada?
Sinirden gülüyorum. Sinirden gülüyorum.
E yok bir şey.
Affettin mi?
Kim varsa çıksın. Anne!
Geldim.
Çifte!
Ne oldu? Geldi gitmiş mi? Gitmiştir o, kaçmıştır.
Gitmiş tabii kalır mı kimse o kadar sessiz bağırdın falan.
Ya buralarda bir yerde hissediyorum.
Böyle bir şeyi nasıl hissedebilirsin abi ya?
Ver şunu anne.
Ya dur oğlum, şeytan doldurur Allah Allah.
Anne verme. Niye getiriyorsun ki zaten o?
İşte.
Anne ne şeytanı, ben onu zaten dolduruyorum, dolu bırakıyorum böyle durumlar için.
Ya oğlum kaza çıkacak elinden, saçmalama bırak.
Ne be? Anne!
Bırak.
Anne!
Ne bırak Kadir, elinden kaza çıkacak.
Anne! Anne!
Bırak oğlum ya.
Ne oldu? Hanginiz? Ne oldu?
Kadir. Bende bir şey yok.
Bende de yok anne.
Ne yapıyorsun Kadir o zaman?
Bırak diye yapıyorum.
Allah Allah.
Vurulduk mu?
Ben vurulmadım sen.
Yok bir şey.
Silah sesi miydi o? Nereden geldi?
Kadir'in bahçeden geliyor Kadir'in.
Şöyle gel.
Bak, son mermiyi sana sıkacağım.
Asya. Ne yapacağız?
Tamam. Böyle çıkacağız.
Çifteli diyor adam.
Geliyor. Bak sıkıyorum.
Ben şimdi... Şöyle bir dakika. Sen abinle konuşacağım şimdi gelirse tamam. Korkma.
Sen yine de çok sıkma odaklı olma abi tamam mı? İlk, ilk etapta şey yapma hemen.
Geliyor.
Kadir.
Sık. Bak sıkıyorum.
Kadir yapma bir şey. Kadir yapma.
Anne!
Allah'ım şükürler olsun.
Kadir! Şey, ben ben bay bay demek için çağırmıştım. Bak eşyalarını aldı gidiyordu. Bavulu da elinde.
Aha bavul. Birkaç parça eşyam var alıp gideceğim. Kadir elini kana bulama.
Düş önüme lan. Düş.
Düş Kadir'in önüne. Hadi. Bir daha da gelme bu saatlerde, bak rahatsızlık veriyorsun he.
Yorma kendini, yemiyoruz.
Sümsük.
Niye öyle inanmadınız ki? Ben zaten boşayacağım istemiyorum yani. Ne, ne gülüyorsun?
Ne yaşıyorum ben ya? Ne yaşıyorum ben şu an? Kamera şakası mı bu? Gerçek mi şu anda?
Gerçek. Gerçek çünkü ben yirmi iki senedir bu ailede yaşıyorum. Ben biliyorum. Hepsi gerçek. Tamam. Yeter bu kadar, ben gidiyorum bak şimdi. Gideyim kalabalığa karışayım. Sen de ortalık rahatlayınca şuradan gidersin, tamam.
Asya bir şey Asya bir şey, bir şey soracağım. Affettin mi beni şimdi? Nasıl? Affettin mi?
Sen şeyi izledin mi? Klibi izledin mi?
Evet gördüm.
Yani başından beri yıldızımız var şimdiden. Herkes çok beğenmiş.
Öyle. Şu baktım biraz sosyal medyada ben de. Bayağı güzel yorumlar var yani. Yakıştırmışlar bizi.
Neyse ben gidiyorum, yeter.
Asya dur dur. Nereye gideyim? Nereden gideyim ya? Asya.
Artık yeter.
Asya affettim. Ya affettim de bari ya. Ya bir affettim de bari ya.
Dışarı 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 hadi. Öncelikle verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dileriz ama asayiş Berkemal.
Kadir hangi damadı vurdu? Zengin kulüpçüyü mü?
Amca bir kapa çeneni, bizim bir tane damadımız var ya.
Şişt, anne. Tamam sakin ol, sakin ol. Sizlere şu konuyu bir açıklayayım önce. Kındım denen Ferdi artık bizim hayatımızda yoktur. Bu böyle biline. Bu da Handan Hanım'ın kendi kişisel kararıdır. Ben hiçbir şey yapmadım.
Asya'ma gelince, kendisi bir iftiraya kurban gitmiştir. Ama bütün gerçekler yarınki canlı yayında açıklanacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Ben duyan olur, olmaz diye bütün önlemleri aldım. Hani bilirsiniz biz Dünya Kupası'nda üçüncülük için savaşırken mahalleye beyaz bir çarşaf gerip tek yürek olup o maçı izlemiştik ya. Yarınki canlı yayını da aynen öyle izleyeceğiz. Benim bahçede izleyeceğiz. Ha, bu canlı yayını izledikten sonra yine benim bacılarım hakkında ileri geri sağlı sollu konuşan olursa artık gerisine ben karışmayacağım.
Ya hadi dağılın artık, gösteri bitti. Yatağınızı varın.
Hadi Allah rahatlık versin.
Neredesiniz? Hadi.
Kadir iyi geceler.
Kızım ortalık ayağa kalktı. Sen neredesin annem? Baba silahlar patladı. Ne kadar kaldı?
Az kaldı anne.
Az kaldı. Kadir.
Tamam anne. Hadi abi, hadi abi, hadi acele, acele, acele.
Hadi, Değil mi?
Hadi, Pacino. Aç oğlum. Sesini de aç. Nefes almayın. Abla çıt çıtı bırakır mısın?
Arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Ee, karşınıza yeni başlayacak dizimizle ilgili çıkmak isterdim ama olmadı. Böyle tatsız bir meseleyle ilgili çıkmak zorunda kaldım. Siz sormadan ben söyleyeyim. Benim Selçuk Bey'le aramda hiçbir şey yok.
Duyuldu mu acaba?
Amca!
Canım var mı bir diyecek?
Susun da izleyin.
Uğraşamayacağım senin bu babanla vallahi. Ne kalacak?
Asya Hanım haklı arkadaşlar. Dostça yenilen bir yemek. Maalesef birilerinin hırsı yüzünden size yanlış nakledildi.
Peki sizin dostluğunuz nereden geliyor?
Daha önce böyle bir yemek, bir buluşma oldu mu?
Tabii ki hayır arkadaşlar.
Ay ne kadar salak salak sorular bunlar.
Selçuk Bey'in size ev tuttuğu söyleniyor.
Kim söylüyor bunu? Sen mi?
Uyduruyorsun. Sen hep yapıyorsun bunu. Tanıyorum seni. Nereden biliyorum biliyor musunuz? Çünkü hepsini ben uydurdum. Haberi magazine servis eden benim.
Ne yapıyor bu ya?
Sanki doğru bir şey yapıyor.
O yüzden bu iğrenç soruların muhatabı bu masum insanlar değil benim. Dostça yenen bir yemeği hırsıma yenik düşüp sanki romantik bir akşam yemeğiymiş gibi servis ettim. Hepsi benim suçum. Önce Asya'dan ve ailesinden, sonra Selçuk'tan ve bütün sevenlerimden özür dilerim. Başka bir sorunuz varsa alabilirim.
Seni çakal. Akıllı kerata seni.
Kimin oğlu?
Kimin oyuncusu?
Affettim.
Hı, iyi, iyi. Çocuk yine özür diledi. Dürüst, gururlu çocukmuş.
Hoş hareket, evet.
Acaba anlaşıldı mı olaylar?
Ha?
Paçino, kapat.
Bir dakika. Durun. Burada çok büyük bir oyun dönüyor. Asıl gerçekler bende.
Ne gel söyledim?
Kim be? Bu kadın, Asya denen bu kadın benim yuvamı yıktı.
Aa, bu kim be?
Ailesi de biliyor bu ilişkiyi. Hatta karşılar ilişkilerine.
Ha! Yok. Yok. Tövbe yok doktor Aran'dan. Yok annem öyle bir şey.
Alo, alo, neredesin? İyi, acil gel.
Yalan mı? Eniştesi peşine düşmedi mi? Arabayla seni takip etmedi mi? Arabana çarpmadı mı? Hadi söyle. Yalan mı bunlar?
Ne diyorsun ya?
Ya bütün bunları sen bu kızın peşini bırak diye yapmadı mı? Sonra ne oldu? Siz ayrılmayınca senin dükkanını basmadı mı? Sana saldırmadı mı? Hadi söyle. Söyle, yalan de.
Ah, Ferdi.
Ferdi.
Ferdi. Yalan değil mi?
Anne. Kadir'im yapma.
Yalan desene. Yalan desene lan!
Kadir yapma.
Benim kocam suçlu oluyor.
Yalan de lan! Yalan de!
Dur. Kadir. Bak onlar senin olduğu kadar benim de kardeşlerim. Yani ne yapsaydım? Sahip çıkmasam mıydım?
Ferdi algı algı dedin, ben anlayamadım. Affet beni Ferdi'cim ya.
Bakın. Bakın arabaya çarpan minibüsün plakası burada. Hadi koruma. Söyle. Kimmiş? Masrafları kim ödemiş? Hepsini öğrenin.